Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanal videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte, evet biliyorum bir geç oldu. Çok ama çok geç oldu. Yeni güncellemeyi tanıyacağız arkadaşlar. Evet, gerçekten yemin billah çok geç oldu. Biliyorum, inanılmaz derecede geç oldu ama neyse. Evet arkadaşlar, o zaman videomuza başlayalım. Ama durun bir saniye. Abone olunduysa, like atıldıysa o zaman videomuza geçiyoruz mini izlerim. Evet, öncelikle mini izlerim beni özlediniz diye düşünüyorum. Çünkü kaç gündür, yani kaç haftadır PKXD videosu atmıyordum. Çok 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 özür dilerim. Hep Toca Life World videosu atıyordum. Ve siz de beni özlemişsinizdir diye düşündüm. Bugün de böyle bir video atayım dedim. Ve attım. İlk öncelikle arkadaşlar şuradan başlamak istiyorum. Buraya arkadaşlar çok tatlış böyle bir yer gelmiş. Ben çok sevdim. Dur şunu bırakalım. Ben çok sevdim arkadaşlar. Yani çok tatlı bir şey. Şu tavşanımız artık burada arkadaşlar. Bunu ben bu kısma bayıldım. Şurada arkadaşlar biliyorsunuz bir tane araba gibi bir şey çıkarayım. Hemen gidelim. Neşeli Ayıcı'nın geldiği güncellemede bir tane rakun vardı ve pizzacının arkasında bir tane gizli bir yer vardı arkadaşlar. O rakun çete kurmuş ve burada böyle tavuklar ağlıyor ve buna bakıyor arkadaşlar. Ben bunu bir dahaki videoda belki Ecrin'le çözebilirim. Burada öyle bir şey var, ağaçlar. Şu kısımda yeme alanı falan var böyle. Bu bende var arkadaşlar, şu şey, şu. Ve burada hayvan uyutma yeri mi var ne? Zaten herkes bu kısmı biliyor. Hep bu kısmın üstünde hep değişiklikler oluyor arkadaşlar. Bu arada ses gelirse cam sesleri özür dilerim. Çok rüzgar var. Ben açık bir yerde oturuyorum. Şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar inek. Çok tatlı. Ve şu böyle ding dong ding, onlar çok güzel işte, anladınız siz. Şu çok seviyorum arkadaşlar. Şu ayıcığı. O ayıcık çok tatlı ama ben içine girmeyi denemiştim ve içine girilebiliyor ama bug oluşuyor. Ve çıkması gerçekten çok zor oluyor. Yani bir saat çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Bu arkadaşlar gökkuşağı unicorn vardı ya bir tane. Ona benziyor ya. Ona benzettim de keşke şuradan bir tane pet şey çıksaydı dedim. Neyse arkadaşlar, şurada şöyle hospital'ın, yani hastanenin tepesinde bir tane balon var. Dondurma ayıcık var arkadaşlar. Hava karardı. Hava kararınca da arkadaşlar böyle oluyor. Tatlı oluyor.
Ama ben yine de gündüze ayarlamak istiyorum arkadaşlar. Tamam. Burada böyle çok tatlı bir tane şeyimiz var. Keşke bu hayvan pet olarak gelseydi. Buralar yine aynı. Deerbot ve Xdamer var. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Neredeyse herkes Admin, Sky ve Nimda'yı arıyor ve bu pet güncellemesinde ben sadece Update Girl'ı görüyorum. İşte şu korsandaki o kişiyi kaldırmışlar. Pet görüyorum. Update Girl'ı gördüm ve arkadaşlar Gossip Girl ve eğitmeni görüyorum. Yoksa başka admin ya da Nimda ya da Sky yok. Onların hiçbirini göremiyorum. Zaten Lane hep burada duruyor. En son aradım ama yok ne yazık ki arkadaşlar. Burada böyle pet savaşları olduğu için arkadaşlar artık böyle buralara yerleştirmişler. Böyle petinizi yapma ya da hani bunun içine girip hemen binekleştirmemek için. Bu arada arkadaşlar oradaki şeyi söyleyeyim. Hangisiydi? Beyaz vanilya ayıcık arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz. Şurada görmüş olduğunuz şey vanilya ayıcı. Burada Petran koymuşlar. Petran ilk defa mı var pek hatırlamıyorum. Önceden de var mıydı? Şu evin içini gezmeyeceğim. Çünkü yani evin içini neredeyse herkes merak edip gezmiştir diye düşünüyorum yani. Ben gezdim. Tavuk yakalamak ne kadar zor ya. Yemin ederim benden hızlı koşuyorlar. Arkadaşlar bu kısım çok tatlı. Burada böyle bir alan var süt kutusunun içinde. Ben burayı önceden hamburgerci sanmıştım ama değilmiş. Buralar çok tatlı şeyler yapmışlar arkadaşlar. Buraları böyle. Orada da bir tane evcil tavuk yapmışlar. Çok tatlı. Bayıldım. Ben zaten bu yumurta kasesine işte bir şeyine bayıldım arkadaşlar. Burada hamburger yapmışlar kocaman. Siz köfte hamurunu biliyor musunuz? Pek emin değilim. Ama orada da hep böyle yemekler düşüyordu ve şehirde kalıyordu. Burada da hep böyle hamburger, ekmek falan düşmüş gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi bir şey göstereceğim. O benim inanılmaz derecede hoşuma gidiyor ve neredeyse her PKXD'ye girdiğimde burada başlatmak istiyorum. Ben buraya bayıldım ve inanılmaz derecede bayıldım. İnanılmaz derecede bayıldım arkadaşlar bu kısma. Yani minizlerim zaten bu okulda satılıyor ve bunun mini hali hepinize var diye düşünüyorum. Nerede? Bakın böyle. Ama büyük hali daha çok hoşuma gitti. Hani içine girebiliyorsunuz ve arkadaşlar bunu inanılmaz derecede çok seviyorum. Bir de şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane yumurta var. Çok tatlı.
İnanılmaz derecede güzel ve bir tane yumurtayı eksik yapmışlar. Buraya da siz girebiliyorsunuz. Buradan arkadaşlar böyle zıplayınca böyle çok tatlı bir tane şey var. Bunun içine giremiyorsunuz arkadaşlar. Direkt böyle kayboluyorsunuz. Aha! Pet geldi, bir tane aldık. Evet. Arkadaşlar şimdi zaten bu kısmı görmüş olduğunuz gibi gezeceğiz. Bu kısımları gezdik. Buraya geziyoruz. Evet. Burada da arkadaşlar hani Wolf Flame gibi yer çekimi güncellemesi geldiğinde bir tane yer var ya böyle. Yine takımını öne geldirmek için böyle bir yer vardı. Burada da arkadaşlar böyle zıplamalı bir alan yapmışlar böyle. Tabii ben burayı geçemiyorum. O kadar çok gıcık oluyorum ki. Zaten burayı hiç kimse oynamıyor diye biliyorum. Çünkü yani ben gerçek alana kendi dünyamı kurmadan önce o alanlara da girdiğimde arkadaşlar yani inanılmaz derecede hiçbir insan bunu denememiş. Bakın hemen düşüyorum yani. Ben bu nedenle buradan gıcık oluyorum. Bu kısmı böyle yapmışlar arkadaşlar. Burada da özel petler yapmışlar. Özel petler ne diyebiliyorsanız burada görmüş olduğunuz bütün balondaki petler arkadaşlar özel pet. Sadece şu yukarıdaki ekmek dışında. Mesela tavuğun özel pet hali de var arkadaşlar. Tavuğun. Bu da görmüş olduğunuz gibi güzel pet. Kapibara'nın da öyle. Tralala Tralala'nın da öyle. Burada görmüş olduğunuz bütün petler özel pet. Özel pet ne diye sorarsanız arkadaşlar işte böyle petler. Özel renkli petler ve petinizi çıkardığınızda arkadaşlar üstünde böyle diamond işareti çıkıyor. Öyle arkadaşlar. Bu kısımda böyle başka bir yer yok. Öyle balonlar var. İşte Türklerle anlaşılmış Kapadokya işte balonları falan. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir uçak var şurada. Onun üstüne kaç kere binmeye çalıştım ama durmadan düştüm. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz uçarak bir tane balon uçak vardı biliyorsunuz. Yer çekimi güncellemesinde. O vardı, ona da binebiliyordunuz. Neyse şimdi ben yeni aldığım evi gezmek istiyorum arkadaşlar. Yeni aldığım evi ben böyle yaptım. Ben çok tatlı oldu. Burada işte petimin uyku alanı, duş alanı, yiyecek alanı var. Burası mutfak arkadaşlar. Buraya böyle salon yaptım. Buraya banyo yaptım arkadaşlar. Burada da Ecrin'le çekilmiş fotoğrafımız var. Tamam. Evet arkadaşlar bu katta görmüş olduğunuz yani mini izlerim çok çok pardon. Mini izlerim arada bir size böyle seslenemi unutuyorum. Böyle bir alan yaptım odamın altına. Ve burası da odam mini izlerim. Bakayım burası doğru.
Böyle minizlerim. Burası da bu kısım böyle. Evet minizlerim. Dışarısı da görmüş olduğunuz gibi böyle. Evet minizlerim, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Ve umarım bu videomu beğenirsiniz. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. Sizin için çok fazla emek veriyorum. Bu güncellemede bu kadardı arkadaşlar. Kısa bir mağazaya bakmak isterseniz de mağazada böyle şeyler var. Bunu almayacak mısın diye soruyorsanız bir tık daha altını biriktireceğim arkadaşlar. Öyle alacağım. Böyle kaç günüm kalmış? 6 günüm kalmış. Zaten 6 gün sonra alırım diye düşünüyorum. Şunun saçını çok beğendim ama saçı için bunu almayacağım. Saçı zaten bana inanılmaz derecede çok yakışırdı görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ama saçı için almayacağım. Böyle. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum o zaman. Görüşmek üzere.